Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, muhterem cemaat-i Müslümin. Elim bir kaza sonucu hayatlarını kaybeden bu abimize ve kardeşlerimize Rabbimden rahmet ve merhamet diliyorum. Namazlarını kıldı, kabul eylesin. Mekanları cennet olsun. Ailesine, yakınlarına ve bütün dostlarına, ilçemize Rabbim ecir sabır ihsan eylesin. Mekanları cennet olsun inşallah. Aziz cemaat-i Müslümin, merhum Selamet abimizle merhum Selami kardeşimizi hala hayattayken nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal olsun diyenlerden Rabbim razı olsun. İnşallah bu kardeşlerimiz de, bu abimiz de bu cemaate ve bütün dostlarına hakkını helal etmiştir. Öyle ümit ediyorum. Mekanları cennet olsun. Geride kalanlara Rabbim ecir sabır ihsan eylesin. Merhumların ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.